İşte geliyor. Göklerin ve yeryüzünün en güzel bayrağı.
Benim aziz bayrağım.
Tarihi Kırkpınar Er Meydanı'nda büyük bayrak geçişi başladı.
Senin göklerde öleceğiz. Senin destanını okuyup, senin destanını yazacağız. Senin elinden değil, oyununu bozacağız. Ezan sesi inmeyecek, adam görünmeyecek, bu bayrak inmeyecek, dünya bunu böyle bilecek. Bayrağımızı ayakta alkışlayalım, ayakta. Ayakta alkışlayalım.
Ve bayrağımız ayakta alkışlanıyor. Şu anda Er Meydanı'nda Türk bayrakları ve büyük bayrakla beraber ayağa kalktı. Türk bayrağımız büyük bayrak geçişinde ayakta alkışlanıyor. Tarihi Kırkpınar Meydanı'nda büyük bayrak geçişi ayakta alkışlanıyor. Bütün bayraklar havada.
Ne mutlu, ne mutlu bu sahada güneş tutan Atatürk Türk birliğine.
Ve coşku hakim, ne mutlu Türk'üm diyene. Ve bayrak şu anda benim bulunduğum tribünde. Çok büyük coşku var, çok büyük coşku. Tarihi Kırkpınar Meydanı'nda büyük bayrak geçiyor. Türkiye durmak yaraşmaz, Türkiye'de Türk ileri, Türk'ün Cumhuriyeti göğsümüz uç ileri. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Türk. Bayrağımız büyük coşkuyla geçti.
Feda eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi saygıyla, minnetle, rahmetle anıyoruz.
Mekanlar cennet olsun.
Burada sona